Türk dizi sektörü son yıllarda yalnızca yerli izleyicinin değil, dünyanın dört bir yanındaki seyircilerin de ilgisini çekmeyi başardı. Bu ilginin doğal sonucu olarak oyunculara ödenen ücretler de dudak uçuklatacak seviyelere ulaştı. Peki kim bu sektördeki en pahalı yıldızlar? Kim bölüm başına milyonlara yakın ücret alıyor? İşte Türkiye'de en çok kazanan beş dizi oyuncusu ve kazandıkları rakamlar. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Televizyon ekranlarının parlayan yıldızları yalnızca oyunculuklarıyla değil, kazandıkları yüksek ücretlerle de gündemden düşmüyor. Türkiye'de dizi sektörü öylesine büyüdü ki artık bölüm başına milyonlar kazanan oyuncular var. Üstelik bu kazançlar sadece yerel başarıyla sınırlı değil. Dizilerin Orta Doğu'dan Latin Amerika'ya kadar geniş bir coğrafyada izlenmesi, oyuncuların uluslararası üne kavuşmasını sağladı ve bu da aldıkları ücretleri katladı. Türkiye Gençlik adlı sosyal medya hesabı, Türkiye'de en çok kazanan altı oyuncuyu sıraladıkları bir video yayınladı. Videoda sıralanan oyuncular ve kazançları ise resmen dudak uçuklattı.